Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlere patlıcanla yapabileceğiniz çok güzel bir yemek tarifiyle geldik. Tarifimizi denerseniz bizlere yazmayı unutmayın lütfen. Malzemelerimizle başlayacağız. Patlıcanlarımızı şeritler halinde doğramaya başlayalım. Bu ölçü için 2-3 adet patlıcan kullanabilirsiniz. Önce pijamalı görüntüsünü vereceğiz. Daha sonra parçalara bölmeye başlıyoruz. 2 ya da 3 parmak kalınlığında patlıcanlarımızı doğrayalım. Daha küçük doğramamaya özen gösterin çünkü piştikçe erimemesi gerekiyor. Dilediğiniz oranda doğrayabilirsiniz. Hiç tuzlu suda bekletmeden direkt pişirmeye başladım ben. Şimdi patlıcanlarımı doğradım. Tavama sıvı yağ alıyorum. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekledim. İyice yağı kızdırdım. Daha sonra patlıcanları içine yerleştirdim. Arkalı önlü güzel bir şekilde pişireceğim. Hafif renklerinin değişmesi yeterli olacak çünkü fırında da pişecekler. Üzerleri kızarınca arka taraflarını çevireceğim. Biraz pişmeleri yeterli gelecek. Pişenleri tepsime alıyorum. Bu şekilde tüm patlıcanlarımı pişirdim. İçinde kullanacağımız sebzeleri doğramaya başlayacağız. 4-5 adet sivri biber kullandım. Bu arada 2 adet kapya biber kullandım. Dilerseniz kapya biber kullanmak istemiyorsanız tamamını sivri biberden de yapabilirsiniz. Karnıyarık sevenlerin mutlaka denemesi gereken bir tarif olacak. Aynı şekilde kapya biberleri de doğruyorum. Hafifçe incelttim. Hepsini minik minik doğradım.
Bu arada bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çıtır Yemekler adıyla Instagram ve TikTok'tan da bizi takip edebilirsiniz. Yine aynı şekilde domateslerimi de küp küp doğrayacağım. Biberlerden bir tanesini ve domateslerden bir tanesini üzerini süslemek için ayırdım. Çok az kıymayla yapabileceğiniz çok bereketli bir tarif olacak. Yine bir adet soğanı rendeliyorum. Dilerseniz soğanınızı küp küp şeklinde doğrayabilirsiniz de. Şimdi tavamızda patlıcanlarımızı kızarttığımız yağın içine kıymamızı aldık. Ben 200 gram kullandım ama 100 gramı da gayet yeterli olacak. Çok az kıymayla yapabilirsiniz bu tarifi. İyice renkleri dönene kadar kıymaları pişirdim. İçine soğanımızı ekleyelim. Yine aynı şekilde soğanın da renkleri değişene kadar pişirelim. Biberlerimizi ekliyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Ve domateslerimizi ekleyelim. Baharatlardan pul biber, tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ekledim. Bir yemek kaşığının ucuyla. Baharat oranını dilediğiniz miktarda artırıp azaltabilirsiniz. Ve bir çay bardağı su ekledik. Hepsini güzelce karıştıralım. Malzememizi çok fazla pişirmeyeceğiz zaten. Çünkü fırında da pişecekler. Sosunu yapmak için kabımızın içerisine bir yemek kaşığı salça ve 1,5 su bardağı su ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Baharatlardan tuz, kırmızı toz biber, karabiber ve pul biber ekleyelim. Hepsini karıştıralım. Şimdi kaşık yardımıyla patlıcanlarımızın ortasını açacağız. Bastıralım hafifçe ortalarını açmak için. Kaşığın ucu tepsinin tabanına kadar değiyordu.
Ve yaptığımız iç harcından her birinin üzerine yerleştirelim. Biz bu ölçüyle bir tepsi dolusu patlıcan yemeği yaptık. Siz oranlarınızı artırıp azaltıp kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Yemeğiniz piştikten sonra dilerseniz üzerine kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz. Ve her birinin üzerine başta ayırdığımız domates ve biberlerden süslemeler yapıyoruz. Sosumuzu da her yere gelecek şekilde dağıtalım üzerinde. Boşluklara dökelim. 180 derecede alt üst fanlı ayarda kontrollü bir şekilde 25-30 dakika kadar pişirdik. Yemeğimiz artık hazır. Karnıyarık sevenlerin denemesi gereken çok güzel, lezzetli bir yemek oldu. Hatta kıymasını yiyip patlıcanını yemeyenler mutlaka bu tarifte patlıcanı da yiyecekler. Gerçekten çok güzel, lokum gibi pişti. Tarifimizi denerseniz bize yazmayı unutmayın lütfen. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. TikTok ve Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.